TOKİ Şehit Mehmet Koçak İlkokulu 1. sınıf öğrencileri, öğretmenleri Hakan Ertaş tarafından uygulanan Her Harf Bir Etkinlik projesi doğrultusunda harfleri çeşitli etkinliklerle öğreniyorlar. Velilerin de destek olduğu proje ile bu zamana kadar 71 etkinlik yapılırken öğrenciler de harfleri daha kolay, kalıcı ve etkili bir şekilde öğrenmiş oluyor.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi o zaman.
Çok teşekkür ederiz çocuklar. Çok seviyoruz sizi. Ve J harfine geçmişsiniz. Evet. Bizi de bugün buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz de biliyorsunuz ki J harfiyle başlayan bir meslek icra ediyoruz. Size küçük bir hediye vermek istiyoruz. J harfine istinaden bakalım. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Sen çizdin.
15 tatil ödevi çıktı.
Kesiyoruz pastanızı.
Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum hepinizi.
Peki bana J harfiyle ilgili kelime söyleyecek kim var? Esma.
Jandarma.
Jandarma.
O zaman evet.
Hoş geldin jandarma.
Şimdi yeni kelimeye başlıyoruz. Jandarma.
Biz bugün alfabemizin son harfi olan J harfini çocuklara öğrettik. Ve Yozgat Jandarma Komutanlığı'ndan memur arkadaşlar, görevli arkadaşlar sınıfımızı ziyaret ettiler. Bizi geri çevirmediler. Şu ana kadarki bütün harflerimizi her birini bir etkinlikle yaptık. Sayın Valimizi ziyaret etti, ziyaretine gittik. Velilerimiz sınıfta yarışmalar düzenlediler. Sınıfımıza motorla geldik, horoz getirdik. Farklı farklı etkinliklerle harfleri çocuklara hem görerek hem yaşayarak hem de hissederek öğretmeye çalıştık. Bu arada jandarmayı da çocuklara gerçekten tanıtmış ve yerinde göstermiş olduk. Görevlerinin nere olduklarını öğrendi öğrencilerimiz.
Bugün J harfindeyiz. Jandarma ve askerler geldi. Öğretmenim motosiklet getiriyor. Çok eğleniyoruz. Bir de
Harfleri mi öğreniyorsunuz burada?
evet. Her seferinde her hafta bir etkinlik yapıyoruz. Mesela V harfinde Yozgat valimize gittik.
Arkadaşın da sevsin. Evet, hadi gel bakalım.